Televizyon. Mavi Nokta. Televizyon.
Blaupunkt, üretimde Alman teknolojisi.
Sınavlara tam hazırlanın. Üniversiteye Giriş Dergisi ikinci sayısı çıktı. Alınız.
Bazı çamaşırlar güneşten hoşlanmaz. Çünkü güneş kiri lekeyi gösterir. Şimdi güneşi seven bir deterjanınız var. Yeni deterjanınız Fab öyle temiz yıkar ki güneş bile kusur bulamaz. Fab'daki leke sökücü en zor kiri lekeyi bile çabucak söker atar.
İstediğim temizlik işte bu. Diri beyazlar, diri renkliler. Temizliğin diri kokusu.
Güneşi seven Fab'ın diri temizliğini seveceksiniz.
Fotoroman derginiz yarın Bulvar'la birlikte. İstemeyi unutmayın. Yarın Bulvar alın.
Susadım.
Susadım.
Enfes.
Efes.
Çok susadım.
Susadıkça...
Hem yemekte hem yemekten sonra.
Susadım.
Susadım. Çok, çok susadım.
Çok.
Susadıkça Efes alkolsüz.
Sen de mi kontes?
Mehmet Barlas gitti, gördü, yazdı. Dünüyle bugünüyle İsrail, pazara Milliyet'te.
Kaloriferde kurutma, iz olur. Balkonda kurutma, toz olur. Nerede kuruyacak bu çamaşırlar?
Arçelik çamaşır kurutma makinesi yirmi bin lira taksitle. Doldurun çamaşırı, çevirin düğmeyi kurusun. Çarçabuk tertemiz.
Arçelik'ten, Arçelik'ten!
yirmi bin lira taksitle.
Bahar kraker, hmm. Taze, nefis kraker, bahar kraker, yiyenler, baharatlı sevenler.
Bahar Kraker, Ülker'den baharatlı nefis kraker.
Sony, Sony, Sony.
Sony Trinitron'dur. Trinitron. Tek elektron tabancası, tek büyük mercek, dikey aralıklı elek, koruyucu elek, silindir yüzeyli ekran ve sonuç.
Renk renk Sony, net net Sony. Sony.
Trinitron yalnız Sony'dedir. Yalnız Sony Trinitron'dur.
Yemeklerinize lezzet katmak elinizde. Tat salça. Dalından yeni kopmuş, tadının doruğunda domatesin özü.
Yemeklerinize tat katmak sizin elinizde. Tat, adı gibi tadı var.
İşlem Yapı Kredi. Elektronik bankacılık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? Hızlı değil mi? Aklı almıyor da. Şimdi bu Diyarbakır çekini üç saniyede tahsil edeceğim. Paranı alır üç saniyede Erzurum'da Nihat'a borcunu ödersin.
Ya, tabii.
Buyurun efendim.
Al canım paranı, yolla.
Şimdi bu para üç saniyede Erzurum'a gider mi?
Tele işlemle gider. Tele işlem Yapı Kredi'nindir.
Selpak mendilin dört katlı olduğunu biliyor muydunuz? Bir kat, iki kat, üç kat, dört kat. Selpak mendil işte bu yüzden yumuşak, bu yüzden emici, bu yüzden hesaplıdır. Selpak mendil ya da Selpak mentollü mendil. Selpak mendil, dört katlı mendil.